Merhaba arkadaşlar, benim adım Beren Kayhan. Ben Pancar Muzaffer Hanım İlkokulu dört B sınıfında okuyorum. Şimdi sizlere Aslan ile Fare masalını anlatacağım. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, eşek tellal iken, deve berber iken bir ormanda aslan ile fare yaşarmış. Bir gün aslan, ya aslan ormandaki bütün hayvanları yanına toplamış ve demiş ki, buranın en çalışkanı benim, beni kimse yenemez, en güçlüsü benim demiş. Buradaki ormandaki hayvanlar da onun dediklerini kabul edip gitmişler. Birkaç gün sonra aslan bir fare yakalamış ve demiş ki, ben seni yiyeceğim demiş. Fare, beni yersen hiç doymazsın, ben bir lokmalığım, beni yersen doymayıp başka bir arayıca, av, av arayacaksın demiş. Ve sen beni bırak, ben sana bir iyilik yapayım demiş. Aslan kahkaha atmış. Ha ha, senin bana bir iyiliğin nasıl dokunacak bu küçük halinle demiş. Fare, sen onu nereden biliyorsun demiş. Sonrasında aslan düşünmüş. Aslında fare doğru söylüyor. Ben bu fareyi yersem hiç doymayacağım demiş ve bırakmış fareyi. Fare çok sevinmiş ve oradan gitmiş. Birkaç gün sonra fare ormanda dolanırken bir de e, bir, bir kükreme sesi gelmiş ve kükreme sesinin geldiği e, geldiği yöne doğru gitmiş. Bir de ne görsün, aslan ayağı kapana yakalanmış ve demiş ki fare, ne oldu aslan kardeş böyle demiş. Aslan, ayağım kapana yakalandı, kapana yakalandı, kurtulamıyorum demiş. Fare, e ben seni kurtarırım demiş. Aslan yine kahkaha atmış. Ha, ha. Sen mi beni kurtaracaksın? Hiç sanmıyorum bu küçücük halinle nasıl kurtaracaksın beni demiş. Fare, sen e, e, sen e, gör, e, sen görürsün. Sen burada biraz bekle, ben hemen geliyorum demiş. Ve ve fare arkadaşlarının yanına gitmiş. Demiş ki, olayları anlatmış fare arkadaşlarına ve arkadaşlarıyla birlikte aslanın yanına gelmişler. Ve sonrasında hemen e, kapanın iplerini, tahtalarını kemirmeye başlamışlar. Kemire kemire kapanın e, kapağı açılmış ve aslan kurtulmuş. Aslan dedikleri için çok e, çok utanmış ve onlardan özür dilemiş.
Sonrasında fare, ee, seni kurtardık işte demiş. Aslan, aslan ve fare bugünden sonra çok güzel öyle böyle geçinmişler hayatlarını. Ve bu masalın sonunda gökten üç elma düşmüş. Birisi bu masalı anlatanın, birisi bu masalı dinleyenin, birisi de dost olan masal kahramanlarının başına.